Ediyor. Mesela genç yaşta İslam'ı kabul edenlerden Hazreti Ali ilk iman ettiğinde 10, Zeyd bin Harise 15, Abdullah bin Mesud ve Zübeyir bin Avvam 16, Talha bin Ubeydullah, Abdurrahman bin Avf, bunlar cennette müjdelenen kişiler ha. Biz bunları anlatırken öyle bir anlatıyoruz ki sanki 50 yaşında kişiyi dinler zannediyorsunuz ki bir 50-60 yaşında birisi. Bakın <laughs> Ebil Erkam ve Sa'd bin Ebi Vakkas, bu kişiler 17 yaşındaymışlar kıymetli kardeşler. Musab bin Umeyr 18 yaşında, Abdullah bin Ömer 13 yaşında, Cafer bin Ebi Talip 22 yaşında, Osman bin Hüveyris, bunlar sahabelerin meşhurlarıdır. Osman bin Affan, Ebu Ubeyde ve Hazreti Ömer ise 25 ile 31 yaş aralarındaydılar. Bunların dışında genç yaşta İslam'ı kabul eden pek çok şahıs mevcuttur. Ben sadece meşhurlarını saymaya, vaktimiz yettiğince meşhurlarını saymaya kalktım. Görüyoruz ki o cennetle müjdelenen 10 sahabinin içinde dahi ekseriyeti hep 15, 17, 13, 17 yaşlarında genç delikanlılar olduğu ortaya çıkıyor kıymetli kardeşlerim. Peygamber aleyhissalatü vesselamın ilk yıllarında Peygamberin Ebi Erkam'ın evinde Darul Erkam faaliyetlerinin önemli bir mesele teşkil ettiğini biraz önce zikrettim. Bu ev tebliğ faaliyetleri için son derece elverişliydi. Kabe haremine dahildi. Sefa Tepesi'nin eteğinde bulunuyordu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu eve de çok yakın bir merhalede bulunuyor. Hac ve umre maksadıyla dışarıdan gelenlere dikkat çekmeden burada temas kurma imkanı buldu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 40 sayısına ulaşana kadar burada İslam'ı tebliğ ettiğini görüyoruz. Ebul Erkam'ın evinde en son Müslüman olan kişi kimdir sorusunu Hazreti Ömer olarak cevaplamak lazım. Hazreti Ömer radıyallahu an Darun Nedve'de Peygamber Efendimiz'i ölüm kararı alıyor ve Hazreti Ömer kılıcını kuşanıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmeye gittiği evde Müslüman olarak kelime-i şehadet getirerek 40. Müslüman olarak çıkıyor ve buradaki faaliyetler Hazreti Ömer'in Müslüman olmasıyla son buluyor. Hazreti Ömer'le devlet yönetiminde olan bir kişinin gücü alınıyor ve artık açık tebliğe geçiliyor kıymetli kardeşlerim. Hazreti Ali radıyallahu teala anh'ın kazandığı bütün savaşların 20 ile 25 yaş arası olan veya 30 yaş arası olan zamanlarda gerçekleştirdiğini özellikle beyan etmek istiyorum. Biliyorsunuz Müslümanlar ilk hicretlerini Medine'ye yapmadılar. Habeşistan'a yapıldılar değil mi? Habeşistan'a Cafer bin Ebi Talip, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amca oğullarından bir tanesinin başkanlığında yapıldı. Hazreti Ali'nin de abisidir aynı zamanda Cafer bin Ebi Talip. Ebu Talib'in de oğludur.
Biliyorsunuz Necaşi'nin karşısına çıkan Mekkeliler geldiler, kaçan Müslümanları geri istediler. Necaşi'nin karşısında konuşma yapan, edebiyat, çok önemli edebi bir konuşma yapan kişi Cafer bin Ebi Talip'tir. Öyle bir konuşma yaptı ki Müslümanların orada kalmasına neden oldu. Bu konuşmayı yaptığı sırada 25 yaşında olduğunu gözlemliyoruz. Darul Erkam'da Müslüman olan, yani o bekar evinde Müslüman olanlardan bir tanesi de hiç şüphe yok ki Musab bin Umeyr'dir. Musab bin Umeyr Mekke'nin en zengin ailesinin çocuğudur, yakışıklıdır. Dolayısıyla Mekke'de hem soylu bir aileden gelme, hem de zengin bir aileden gelme, hem de böyle tavrıyla, duruşuyla, fiiliyle, Resulullah yakışıklılığıyla da bilinen birisi. Diğer bir husus da Peygamber Efendimiz'e en çok benzeyen kişi Musab bin Umeyr değil mi? Uhud'da müşrikler sevindiler. Uhud'da peygamberi öldürdük diye sevindiler. Halbuki şehit edilen Musab bin Umeyr'di Uhud'da. Şunu özellikle zikretmek istiyorum. Musab bin Umeyr Darul Erkam'da Müslüman olan bir sahabidir. Yaşı da yine 17 yaşlarındadır. Bu yaşlarda Müslüman olmuştur. Medine'ye gitmiş, Medine'ye gönderilen ilk öğretmendir. Bir senede 70 kişi Müslüman yapmıştır. Bununla kalmayıp 2 senelik bir çalışma sonunda 180 kişinin İslam'la tanışmasına neden oldu. 17, 18, 20 yaşındaki bir genç delikanlıdan bahsediyoruz. Sadece onların değil, Medineli idarecilerin, yöneticilerin de Müslüman olmasına neden oldu. Üseyd bin Hudayr ve Sa'd bin Muaz gibi nüfuzlu iki kabile reisi de 17-18 yaşındaki bu delikanlının ilminden, fikrinden, duruşundan, tavrından, fiilinden, davranışından etkilendiler ve onlar da Müslüman oldular. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın Medine'ye hicret etme yolunu açan kişinin ismi Musab bin Umeyr'dir kıymetli kardeşler. Önem arz ediyor. Ve Musab bin Umeyr biliyorsunuz Uhud Savaşı'nda şehit düştü. Hazreti Peygamber tarafından komşu hükümdar emir ve Arap kabilelerine gönderilen mektupların çoğu genç yaştaki Zeyd bin Sabit'in kaleminden çıkmıştır. Zeyd bin Sabit aynı zamanda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emriyle İbranice ve Süryanice de öğrenmiştir. İyi miras bölüştürdüğü için savaşlarda ele geçen ganimetlerden taksimine kendisi memur kılınmıştır. Vahiy katipler arasında yer almıştır. Zeyd bin Sabit, kıymetli arkadaşlar bu önem arz ediyor. Peygamber Efendimiz vefat ettiği zaman 21 yaşındaydı.
Hazreti Ebu Bekir döneminde de Kur'an-ı Cem Komisyonu'nun başkanı Zeyd bin Sabit'tir. Bugün elimizdeki Kur'an'ı cem eden kişi Zeyd bin Sabit'tir. Yaşı 21. Yani hem vahiy katipliği yaptı hem de Kur'an'ın cem olmasına, yani bugünkü haliyle korunmasına, elimize ulaşmasında ki en büyük, en önemli unsur ve komisyon başkanı aynı zamanda o komisyonun başkanlığında yer alarak Kur'an'ın da muhafazası konusunda çok büyük bir rol aldığını görüyoruz kıymetli kardeşler. Bizler bugün günümüzde 15-16 yaşındaki çocukları çocuk olarak görüyoruz. Veya 20 yaşındaki bir kişiye inanın bir şirkette, bir yerde görev vermeye bile korkuyoruz yani. Sorumluluk vermeye korkuyoruz. Ama Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat anlayışında bakıyorsunuz, işte İslam'ı omuzlarında yüceltenlerin hep gençler olduğu ortadadır. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yaşlı sahabelerden oluşan, yani koca koca bizim adını zikrettiğimiz büyük sahabelerden oluşan ordulara komutan tayin ederken yine gençlere öncelik verdiği ortadadır. Çoğu savaşlarda sancağı bizzat kendisi gençlere vermiştir. Mesela Tebük seferinde Zeyd bin Sabit'e 20 yaşındaki bir Zeyd bin Sabit'e, Bedir'de yine 20'li yaşlarda olan Hazreti Ali'ye, 18 yaşlarında olan Usame bin Zeyd'i Suriye'ye gönderdiği orduya komutan tayin ettiğini görüyoruz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Yine gençlere belli görevler verdiği, onları inşa ettiği ortadadır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: "Ekrimu evladeküm ve ehsinu edebehum." Çocuklarınıza güzel davranıp iyilikte ikramda bulununuz, onları en güzel şekilde terbiye ediniz buyuruyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi ashabın, sahabe-i güzinin hayatından örnekler verdik. Ama bir de Necip Fazıl Kısakürek'i dinleyelim. Onun gençlikle ilgili bir şiiri var. Onun döneminde yaşadığı Türkiye manzarasını ortaya koyuyor. Diyor ki, üç katlı ahşap evin her katı ayrı alem. Üst kat, en üst kat, elinde tesbih, seccadenin başında ağlıyor babaannem. Orta kat, vals oynayan annem ve aşıkları. Alt kat, kız kardeşimin tamtamda çığlıkları. Bir kutlu peynir gibi ortasından kestiğim, buyurun maktağından seyredin işte evim. Bu ne hazin ağaçtır, bütün ufkumu tutmuş. Köklü iffet, dalları taklit, meyvesi fuhuş diyor. Yani buradaki maksat da aileyle Şimdi bakıyorsunuz, babaanne namaz ehli, anneanne namaz ehli, dede 5 vakit namaz kılıyor, bir de teheccüd de kılıyor yani. Evde seccade var. Dede, babaanne öyle. Evlada bakıyorsun, o böyle namaz kılıyor, öyle böyle yani tam kılamıyor. Torun hiç ona benzemiyor yani. Bu çocuklar gökten zembille inmedi ki yani. Bu gençler gökten zembille de inmedi. Bu gençler bu toplumun içinden büyüdüler, yetiştiler. Bir sormak lazım, çek etmek lazım. Nasıl bu hale geldi bu çocuklar? Yani bizim evimizde büyüyen, bizim hanemizde büyüyen ama bize benzemeyen bir gençlik. Uzun uzun konuşulmalı, uzun uzun tahliller yapılmalı, uzun uzun fikir yürütülmeli. Acaba bizler sadece çocukları yetiştirmek deyince yedirmek, içirmek ve yatırmak olarak mı algıladık? Yani bundan dolayı mı bu hal başımıza geldi? Yani çocukların eğitimi deyince onlar yesinler, içsinler, onlara güzel bir hayat sunalım ama ruhi veya hayati bir olgunluk açısından böyle bir durumun olmadığı da ortada kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla gençlerimizi yetiştirmek ve onları hayata hazırlamak konusunda büyük meseleler düşüyor. Yani özellikle bu vakıflara, cemaatlere de önem arz ediyor. Çocuklarımızın eğitim açısından bunlara böyle bu konularda çalışmalar da önem arz ediyor. Bugün ülke genelindeki siyaseti değiştiren olgulara bakın. Hep gençlik faaliyetleridir, gençlik çalışmalarıdır. Yaşı müsait olanlar var. Bu ülkedeki ülkenin kaderini belirleyen belli akımlar da yine gençlik üzerine çalışmalar yürütmüşlerdir. Böyledir mesela. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde bir kurumun başında olan ve bütün Amerikan hükümet başkanlarına danışmanlık yapmış olan evangelist bir Hristiyan olan birisi diyor ki dünyada 13 ile 16 yaş arası gençleri elinde tutan dünya siyasetini yönetmiş olur buyuruyor. Sosyal medya vesaire bütün bu platformlarda da hep gençlik üzerine çalışmalar yapıldığı kesin olarak önümüzde durmaktadır. Onun için gençliği kazanmak, onlara değer vermek açısından oldukça büyük işler düştüğünü burada özellikle zikretmek istiyorum. Gençlerimize de, İslam'ı sırtlayacak gençlerimize de buradan tavsiyelerim, yani hani görev adledildiği zaman ben demeyen, yani benden başka kim var diye değil, ben varım diye ortaya çıkan bir gençlik olması gerekiyor. Rabbim böyle bir gençlik nüfuz etmeyi, böyle bir gençlik ile yola devam etmeyi bizlere lütfeylesin, nasip eylesin. Kendi rızasından bizleri ayırmasın.
Allahu Teala evlatlarımızı da dini mübini İslam'ı yaşayan, yaşatan, bu konuda koşturan, sahabi yüzüne benzeyen, sahabelerle haşrolan evlatlar olarak yetiştirmeyi, onlarla o öyle büyütmeyi, vatana, millete, devlete hayırlı bir insan olarak ahirete intikal edenlerden olmayı bizlere lütfeylesin, nasip eylesin. El Fatiha.